Sorsana birader hani beni ayıktın mı? Yeşilyurt'ta geziniyorum bak üstüm fiyakalı, cebimdeki tepe malı yani çimen tepe kako. Harbiden de sağlam ekip oğlum, sizinkisi fasafiso. Benim harbi ikon, koşamadım üçün beşin peşinde, bu yüzden kazıdım yüzüme tam otuz beşi. Sizin gibi ipnelerle değilim aynı yarışta, bak bakayım abicim sence sikimde mi bu müzik? Yatıp kalkıp dua et, ben koşuyorum paraya, sen de gidersin araya. Akıl verin bu salağa, neden anlatıyorsun hiç girmediğim mahalle? Biz deliklerden çıkartıyoruz inan bak fareyi. Turnayı vurmadım gözünden, vuruyorum götünden, yirmi yaşında ayırdım.
Bizi vuran o kör kurşun gibi yolundan bir kurşun eve dönmelisin.
Üstüm babam üstüm, tüm mahallenin bagajında kalaş. Ben burada döndüm illegal mahallem arkadaş.
Anne göğsümü tüm zorluklara gerdim. Ben tabancalar değil eve ekmek getirendim.
Ee, gece sonu karakol hareket. Haram kovaladım, görmedim bereket.
Big Tiny amca, ticaret on emanet o cikali tak tak. Sen hakkını. Günün sonu tek yiyen tek ölür. Bütün dostlara selam olsun. Adam değilsin.